Can you please tell me your best Christmassy pickup line?
Going kind of the naughty route. Can I
Bundan banlanırız. <laughs>
Yok yok yok.
Başka bir gün Ya bunu başka bir gün izleyelim bence.
Alt yazı açsana abi, izleyelim.
Aç aç izleyelim
Banla...
Yok yok, Samet abinin izleyicisi var bugün.
Ortam. Küfürsüz izleyeceğiz mi ama? Küfür etmeyeceğiz değil mi insanlar orada?
Ben seçtim bile, numaramı seçtim bile.
Kaç abi, hangisi?
Ne çabuk seçtin oğlum? Üç tane ayak gördün amına koyayım. <laughs> Bunların biri terlik yani, anladım. Nasıl seçtin ya hemen?
dört saniyelik videoda ne görmüş olabilirsin Samet ya?
Noel dayını göremedim.
Görünmeyen diğerini seçtim dayı ben.
Bir şey görürse Noel dayı görürdü ve seçerdi zaten amına koyayım.
<laughs> Noel dayı bunları sikmiştir bir amına.
Ya Rabbi ya Resulallah.
Sit on your lap and tell you what I want.
Estağfurullah.
Oh, I like that.
Yeah, yeah, yeah.
Oh my god. It's not very lovey-dovey. It's always naughty. I'm just gonna leave it at that. Just
Spoiler yiyoruz abi burada.
Evet.
Okay.
All right, but you won't find out what they have until either you eliminate them or whoever you pick.
Okay, got it. Okay, contestant number one. Uh, first off, I'd like to compliment your socks. Very nice. I see that you got me two things. Without telling me what you got, why did you get me this gift?
Uh, because I can picture us together using this all of the time.
Oh.
Kimi seçtin Samet abi?
Önce bir seçim yapalım. Herkes.
Evet, durdur abi burada. Seçelim.
Bacak, bacakları göster de öyle durdur.
Ya Rabbi ya Resulallah dur.
Yok abi, olay o onun.
Orospu çocuğu hismi edeceğim. Nereden bileceğim?
Seç abi.
Bacak zaten gözükmüyor. Ayaklardan seçeceksin. Seç sen.
Ben biri seçiyorum. Kimse seçmez herhalde.
Beyaz ayakkabılıyı aldım ben.
Ben Üç.
Dördü mü aldın?
Bir, iki, üç, dört.
Dayı sen kırbaç yemek istiyorsun herhalde.
Ben beşi alabilir miyim abi?
Aa, ben en baştakini görmedim lan. Ee, en, baştakini görmedim ben.
En baştaki.
Aa, Samet seninkine yavşıyor.
numara.
Samet abi seninkini seçiyor dayı.
Samet seninkini seçti.
Yok, yok.
Dayı, Onun yerine yarrağımı alabilirsin dayı.
Yok yok.
Allah Allah.
Yok oğlum yok yok ben Allah Allah. Samet'in dediğine üç dedim ben. üç diye saydım onu diyorum.
Senin dediğin kaç dayı?
Beş.
Ben buradan dört yani ben sonuncuyu diyorum ya, sonuncudan sürpriz
Mami videoda bir şey vermiş. Baksana.
Bakayım.
Dayı,
gelecek bence.
Dakikası var mı?
Koyayım sonuncu.
Sürpriz var orada ortağım, sürpriz.
Dakikası yok da dildo var dendi.
Ha, hediye kısmındadır.
Ben sonuncu dedim.
Bana iki mi kaldı o zaman?
Evet.
Gugu sen?
Gugu sen?
Ben kır ben şu kırmızı çoraplı.
Şu.
Heh, o. Evet.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Evet.
Sonuncu Ege, Sen kimi seçmiştin?
Tamam.
Ben beş demiştim abi. Ben beşi alayım.
Tamam.
Ege o arada erkenden demişti. İlk beş demişti Ege.
Nasıl savunuyor Ege? Beşi.
<laughs> Tamam Ege'ciğim, otur yerine.
Tamam Ege, almayacağız elinden ya.
I can go one of demedim, konsepte uyduk ya.
I like that
<laughs> Ben beş demiştim.
Yok yok, beş Ege'nin bu arada. beş Ege'nin.
She has a sense of humor with like the little fuzzy socks.
Right.
She really dove into
Ekip olarak gerçekten kendimizi çok kaptırıyoruz ama bir de o da güzel oluyor.
Contestant number two. Uh, I see that you have a much bigger present than
Bana iki mi kal bu mu kalmıştı bana?
So same question.
But size does not always matter.
Evet. Ben biri seçtim abi.
Size does not always matter.
At least that's what my girlfriend tells me.
Son dakika pijamayla kim almıştı?
Without telling me what you got, why did you
Noel dayı.
Ben.
get this gift?
Because I want you to be thinking of
Sürpriz yumurtacıyız biz dayı.
Aynen, aynen öyle Mami.
I feel like that's like a little like there's like some There's some deeper meaning there.
Hafiften sarayım değil mi ya?
Sar, sar.
Contestant number three. I like the packaging on this box.
Sar, sar. Aha bacaklar açılıyor.
Doesn't mean near and dear. That
En sona kalanın hediyesi sıkıntıymış.
Yeah, I actually really dig the shoes.
Benimki kesin mini etekli.
Thank you. Fun.
Steve.
Got
That's why he's been single for a while.
I can't imagine
Nasıl mini etek? Orta seçmedin mi?
Me.
Dördü seçtim.
Or I can play with, or we can play with together.
Lego set. I'm really excited to see that one.
I feel like you can tell by her.
Ha, doğru.
Number two's
Okay, contestant where you from?
Like
Pick up, actually, pick up line.
How about
Ulan sıfır deseydik onun da gideri varmış.
Four.
Kaçı?
That cross site?
Sıfır.
Contestant number
Sıfır mı? <laughs> Şunu
Oğlum saymaya niye sıfırdan başlıyorsun?
five with the cool shoes.
Ekrandaki işte sıfır.
Your best Christmas.
Kimse girmeyecekti.
Can I take a picture?
Contestant number I know, right?
Can I?
Me, the oh guy.
Sürpriz de çıkmıyor değil mi ortam? Ne olduğunu biliyor.
Tabii dayı ne olduğunu gördüm.
Aha eleme.
I'm gonna eliminate contestant number four.
Dur.
Hele dördü sikerim ananı.
Aa, eledi.
Aa, Samet gidiyor.
Samet hayırlı olsun. Maro. Maro ile Samet aşkı.
Hayırlı olsun ortağım.
How are you?
Taş gibi de karıymış.
Ben alabilir miyim?
Good to meet you.
Samet. Swap yapalım.
Yani?
Swap.
Swinger mı?
Evet değiş, değişelim. Ben alırım.
Bu seninki kaçtı?
Daha yeni tanıdım zaten, olur Gugu.
Beş. Tamam sağ ol.
Tamam Samet abi hala yarışmadasın.
Tamam beşinci Samet'inki.
Yes.
Oh, where are you from?
Um, I was born in Argentina.
Samet çok kötü takas yaptığın gibi
So-
Oh, wow.
geliyor bana ama hadi hayırlısı.
Finalde adam kiminkini seçerse o kişinin kombinini yapıp TikTok çekiyoruz yalnız.
<laughs> Kabul.
Tamam mı?
Bir de üstüne adam onu sikiyor.
Ya Rabbi ya Resulallah. Kanka sakin ol ya bir.
İnşallah eğleniriz lan ya benimki.
Yes. Favorite show. No, it's
Kilerin elenmeme şansı yok ya sanki Mami.
Aha.
Ready to turn around.
Ege'ninki dört. Ege dört değil mi seninki?
Hayır abi beş benimki.
Nasıl beş ya?
Ege iki ile takas.
Yok abi beş.
Wow.
Açmayacağım.
Üç kimler lan? Üçte takasa var mısın?
Üç boşta, üç boşta. Al, al üçü.
Yok, yok.
Tamam üç, üç ile iki.
Oğlum bana şimdi bu bu mu kaldı? Dövmeli, bacağı dövmeli olan.
Hayır, en sondaki, en sağdaki sana kaldı.
Hayır.
Yok.
Hayır hayır.
O dayının amına koyayım.
Onun yanındaki kaldı.
Onun yanındaki bak bu kırmızı yeşilli.
Bacak- Yok yok dövmeli kaldı. Beşi almadı mı?
Hayır o Ege.
Noel Baba gibi olan mı?
Evet evet Noel Baba gibi olan.
Onun iki solu kimde?
<laughs> Bir dakika bakayım burada yazmıştık bir dakika.
Çizmeli mi?
İki solu ee, kimde? Yağmur'da galiba. Kimde o?
Harbiden o kimde?
Ya
O Ercan dedem
Abi kimse söylemedi mi?
Onu ben aldım.
Tamam, kimse Dedi, İkisi de benim o zaman. O da kimse.
Hayır.
Dayı, Gugu, Ege. Onu kim söyledi lan harbiden şu çizmeyi?
Bak kırmızı çorap, kırmızı çorap diye ben dedim.
Onu kimse söylemedi.
Normalde Ege yanındakini dedik. Dövmeliyi.
Evet.
Evet.
dövmeli Ege.
Evet, o Ege'nin. Evet.
Kırmızı çoraplı da ortağımı.
Ben beş dedim. Bak beş benim. <laughs> Beş benim.
Tamam o, o zaten
<laughs> Sakin ol.
Tamam Ege tamam.
Sakin ol Ege.
Sakinim abi sakinim.
Sakin ol tamam dostum.
Bir şey için.
Sakin ol Almıyoruz elinden ya.
Beş senin tamam. Ya bu, buna bu kadar tutulmayın ya. Bu video ya sonuçta.
Pijamalı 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 iyi.
Tamam. Ee, o zaman ben bu kırmızılı alıyorum. Ege'nin yanındakine geçiyorum ben.
Tamam.
İki boşta var mı talip olan?
İki boşta.
Tamam ben de o zaman ikiye geçiyorum.
Hayır Samet abi seninki belli.
Yok, ha,
Ne kaçırdığını görsün
sen, ta- sen takas sen takas yaptın önceden ortağım. Senin hakkın bitti takas hakkın.
Am impressed by everyone's attire.
Tamam iyi ben kır... Noel Baba'yı da okeyim.
Contestant number three like really went all out.
İki numara boşta İbo'ya yazdım.
That's sick.
Yaz İbo yani.
Yeah, yeah. Contestant number one. Are
Pardon İbo'nun sevgilisi vardı.
Bayağı iyi bir şey çıkacak bu arada ya.
Yeah, I am. I went with comfort.
Did you
İleri alıyorum.
My against your
The green flag is for the right person. There's
İkiyi nasıl boşta bıraktınız oğlum?
I
Sana kaldı İbo.
Very quickly. And my biggest green flag is that I never
Karaman'a verelim ya o zaman ikiyi.
I'm a lover girl.
Olur olur kabul kabul. Kahve içerler.
My God.
Filtre kahve.
Finally.
Tamam, ben tasarım yapsın.
Ele bir numarayı ele.
Evet eliyor.
Bir numarayı ele alayım gideyim ben karımı.
Beni eleyecek beni.
Okay, I'd like to eliminate contestant number
Karımı diyor ya.
Aa Noel dayı gitti.
six.
Ya pijama.
Ha, aynen, benimkinin
Aa, pijamalı gidiyor.
Dayı gitti seninki.
It's kind of like a fine line, and it's not that I would ever cheat or anything, but I socialize a lot. Could be flirting, but it's not, you know?
O da kim abi?
Sunucu.
So
Yeah, you even flirted with my
Yo yani hani ünlü biri mi diye dedim.
abi.
Ünlü işte amına koyayım adam milyon kanalı var.
Aha Noel dayı.
Dayı bana hayırlı olsun.
Güzel dayı.
Dur bakalım ortağım.
Tam çocuk yapacak bir tip dayı.
Dayı.
Mutlu mesut aile olursunuz bunda.
Tabii ortağım. Zaten öyle giyinmiş.
Ay. İkiyi niye bıraktın Çağrı abi?
İkiyi bıraktım.
Ben iki de iyiymiş bu arada.
Üçe geçtim.
Dayı yeşil boylu senlik.
Alttan inip eşeğe bindin ortağım.
This is what they normally wear too.
Gerçekten bu mecazı burada gerçek.
Yeşilli Ege'nin abi laf atmayın. Sinirleniyor.
Contestant number one, I, I know
Ege ben aldım onu ya.
Ege'nin de boyu
Öyle bir şey yok dayı ya.
Bacağı dövmeli benim ha.
Hayır oğlum bacağı dövmesi değil.
Oğlum Google'daydı bana geçti ya.
Hayır o bacağı dövmeli değil amına koyayım o sana geçen.
Kim vardı sende amına koyayım?
Kırmızı çorap.
Kardeşim sana bak bak sana kim geçti biliyor musun? Şimdi göstereceğim.
Or your love life.
Şu soldaki çocuk var ya.
Bacağı dövmeli ben de ortağım.
O sana geçti.
Noel Baba işte Samet abi. Soldaki.
Soldaki Noel Baba yeşilli kafası.
<laughs>
Life using anything Christmas related, how would you describe
Hayır baba, bacağı dövmeli bende.
I like
Değil abi, bacağı dövmeli benim.
Abi değil değil. Kırmızı çoraplı.
Hayır abi benim ya.
Yarram senin zaten ikiydi Çağrı.
Tamam, ikiyi bıraktım, bacağı dövmeliyi aldım.
Hayır Çağrı abi.
Abi bacağı dövmeli benim, beş benim.
dövmeli. Bacağı dövmeli. Gugu'nun da bana verdi amına koyayım. Swinger yaptı.
E, aynen öyle. Doğru.
Ege dövecek şimdi sizi.
Abi iki tane bacağı dövmeli var o zaman ya da saygısızlık yapın.
Samet afiyet olsun ortağım.
Ege saygısızlık yapıyorlar sana. Eşine, ruh eşine.
Kime kadar Ege vallahi.
Abi ama ya.
Ege, bir şey yap Ege. Ege elinden alıyorlar, bir şey yapman lazım.
Hayır, alamazlar.
Ege ruh eşini alıyorlar.
Beş benim dedim. Başlamadan önce ben dedim ki beş benim dedim.
Beş benimle nikah mı bastın amına koyayım? Bana ne?
Bastım abi belki. Beş benim.
Abi Samet abi açık ilişki adamı. Nikah basana
Abi ya hayır.
Oğlum bir dakika sakin olun, bir dakika.
Hayır
Bir dakika. Bak şimdi Sametçim. E, kayıtlardan şimdi kontrol ettim. Sen seninki beş değil. Bu arada seninki bir yanındakiymiş. Bak seninki şu.
Oh, I like that.
Göstereceğim.
Yeah, yeah, yeah.
Dur. Bak şimdi sana gö- bak seninki en sağdaki siyahlı.
En sondaki.
En sondaki.
En sağdaki tamam. Onun bacağı dövmeli değil mi?
Yok.
Yok.
Onun yanındaki benimkinin bacağı dövmeli
İlla dövmeli mi
Ama sen böyle bir hareket yaptığın için ben onu da aldım.
ortağım.
Hem üç hem beş benim oldu.
Dayı seninki yelendi dayı.
Sen benim yarrağımı alırsın.
Abi bak Çağrı abi.
Orospu çocuğuna bak. Harem mi kuracaksın? Amına sok.
Çağrı abi üç numara.
Sen- Sen yaramazlık yaptığın için beşi de ben aldım Samet.
üç numara.
Beşi sen nasıl alıyorsun? Beş benim abi. Beş
Ege,
Abi yok yok yeni kadroda.
Şu an Ege, Sakin ol.
Güncel beş.
Yok yok güncel beş, güncel beş.
Ege, Güncel.
Tamam çok pardon.
Şu an
Çok pardon.
Güncel beş benim baba.
güncelliyorum abi.
Tamam dört benim. Tamam.
Bir güncel bir benim.
Ortağım. üçle takas, üçle takas olur mu?
Siktir git, iki, üç,
Ege, Ege bak benimkisi yedi idi.
Üçün üstüne ne veriyorsun?
R yediden yürü bak ona.
Hayır, yok öyle bir şey.
Beşte takas Ege.
iki yüz elli lira.
Yedi
iki yüz elli lira. üç artı iki yüz elli lira.
Tövbe estağfurullah, ne veriyorsun ne demek ya?
Ege R yedi bak. Akar.
Abi dördüm ben. Hayır dayı yok. Devam. Abi dördüm ben.
Çıldıracağım ya. Ya çıldıracağım ya, sinirim bozuldu.
Sinirlendirmeyin abi.
Vallahi çıldıracağım. Bak şimdi bir şey söyleyeceğim. Şimdi Egeciğim seninki
Beş benim.
Tamam.
istersen üçe geçmek ister misin?
Hayır istemem abi.
Ege yediye geçti, yediye yediye. Ege ile takasladık biz yediyle.
Geçmedim dayı, sen kendi kendine kafanda N B A draftı yapıyorsun ya.
Geçmedi dayı. Dayı geçmedi.
Dayı-
Dayı geçmedi. Kusura bakma. Sana da bu sunucu kaldı bak bu şapkalı.
This dress. Very pretty.
Thank you.
If you had to describe yourself or your love life using anything Christmas related, how would you describe it?
Ay.
I would describe it Grinchy because the Grinch. I want my heart. Right now it's like Grinch.
And luckily, Is that a dress?
I love the dress.
What is that?
I don't know. How would you describe it?
Home Alone. <laughs> You love that Christmas movie.
No, yeah. What about she?
Lee doesn't Chris.
You uh, go back.
No.
Oh wow.
You were Cute.
in Europe.
Sweater though.
Be meow e and bright, and it also sings.
Uh-huh.
Ege ne yapıyor?
That's
Just gotta give it a second. Hold on. Three, two, one. There it goes.
If you had to
Ege mesela bak bu dört numara seni ya şimdi.
Aha abi.
Bu haliyle kabul eder misin yüzünü görmeden? <laughs>
Abi dur bir görelim ya.
Yok bu haliyle sana şimdi içeriden çay kahve getirse mesela kabul müsün?
Ya hayır değil mi?
Tamam.
Describe yourself or your love life using anything Christmas related.
Ege dövmesine tutuldu ya.
Biraz kalk hadi bilgisayar başına da film izleyelim gel dedi aşkım dedi sana.
Ama suratı Şinasi gibi, fiziği böyle.
Ya hayır bak abi her yerden bu çıkıyor ya. Hayır.
How would you describe it?
I feel like you could imagine.
Bir ara bu Discord'da hep bu şey vardı ya. Şöyle şöyle olacak ama Şinasi bir şey yapacak falan filan.
Noel dayı zorladı onu çok
Dayı ne sen dayı ne puşluyordun onu ya. Egem bir kız var. Şöyle olacak böyle olacak ama Şinasi gibi ooo diyecek.
Şinasi kahkahası attı mesela şu kız Ege. Var ya onun bir pis kahkahası.
Yok abi, Yok, hayır. Hayır şu an ben hiç öyle bir şey.
Cole?
As far as my kind of
No. No, he's very seven.
Your love life using
describe my love life with Cole, but in like a different way. It's not very.
Benimki konuşuyor bir dakika.
Ah benimki diyor ortağım.
Samet, bir şey de Samet.
Samet abi.
Kız gitti ortağım.
I'm just gonna leave it at that. I just want you to know.
Samet seninkini diyor.
Benimki diyor seninkine.
Benimki diyor Çağrı.
Samet cevap vermezse bana kalır bu arada bu.
Ne oldu, elediler mi?
Yok daha elemediler.
Çağrı abi sahiplendi.
Yarrağımı sahiplendi Çağrı.
Kardeşim sana bir şey oldu zannettim. Sahip çıkmayalım mı?
Çıkma orospu çocuğu o ne?
So, so like, maybe.
Aa ikili eleme.
Okay. I am going
Bir numarayı ele de ben mutlu mesut yaşayayım ya.
Contestant.
Orospu çocuğu miras mı lan bu amına koydu.
Aa Ege'ninki gitti.
Aa, Ege'ninki
Ege hazır mısın?
Daha güzel Ege, daha güzel.
Hazırım abi. Hadi abi.
Ege dua et.
Ege.
Finale kalmadı. Kimse sikmeyecek.
Doğru diyorsun abi vallahi.
Tövbe de ya artık ya.
Hayırlısı oldu.
Ege şu anda daha yüzünü görmeden dediler ki iki senelik gel kontratı imzalayalım sana dedi.
O açıdan bak yani.
Sevgililik kontratı.
Opsiyon var mı abi?
iki artı bir uzatmalı.
iki artı bir tamam okey.
Aman bak Şinasi gibi bir tipi çıkabilir yani.
Abi hayır, çıkmaz bence ya. Yani bacağında dövme var. Hani güzel de giymiş, bilmiyorum.
Ama bak Ege'm sağlık sorunu çıkabilir. Oynatamazsın da bunu.
Bunu demekti lan.
Oynat abi. <laughs> Ben
Futbolcu şakası. Futbolcu yani demeye çalıştım.
He.
Kötü bir şey değil.
It looks like she's super into cats.
ben okeyim ya abi bakalım.
Bakalım ben de merak ettim.
What?
Hayırlı olsun Ege'me. Noel dayı hayırlı olsun. Noel dayı.
Hayatımız boyunca bilmediğimiz şeylerden
Allah eyvallah Mami. Teşekkür ediyorum.
Was it the song?
No, no, it wasn't
Was it the song? It's too long.
Suratı Jardim gibi çıksa Ege bir de aşık olur.
Düşük paketten bakalım ne çıkıyor. Aa,
Helal.
Yakıştı. Güzel.
Yakıştınız Ege.
Hayırlı olsun dayı.
Ben okeyim abi.
Ne diyorsun Ege?
Ben okeyim abi.
Can I open it?
Yes.
Okey misin?
Bence gayet, gayet
Hediyelere geçelim abi. Ne olur ne olmaz.
Gayet ne?
güzel yani.
Samet sen Beğendin mi?
Hayırlı olsun Noel dayı.
Sağ ol Mami, sağ ol.
Ben Ege'ninkine niye okey olayım oğlum?
Hayır oğlum, beğendin mi diyorum işte.
Aa, Çağrı abi seninki eleniyor.
Güzel.
Benimki değil oğlum, bu dört numara.
Aa,
Yani beş numara. Samet'in eleniyor.
Seninki olmamış mıydı bu Çağrı?
I guess
Yok, Samet'e geri bıraktım.
Ha.
I'm just not that naughty.
Ele ele.
Elendi.
Maybe she could have been the girl that maybe made you a little naughty.
Ulan ya.
Yeah, maybe.
Samet Swap'ı iptal ettim.
Abi ne diyorsun ya? Abi ne diyorsun ya?
Amına Lan ben bu karı için adam vururum amına koyayım.
Suratı gözükmeyene kadardı.
Ne diyorsun ya?
Swinger iptal, Swinger iptal.
Gugu suratı gözükmeyene kadar iptal olurdu.
Hadi Gugu yallah.
Bir dakika, iptal ediyor oğlum adam.
Öyle bir iptal yok baba.
Ne abi? Bu ne?
Samet iptal ediyor adam. Sen bir şey yapamazsın.
İptal mi iptal yok. Sikerim öyle iptal.
En başta seçseydin oğlum o zaman.
Seçtik baba. Değiş tokuş yaptık amına
İlk ben seçtim.
Ama ilk, ilk Gugu seçti amına koyayım.
ben seçtim.
İlk sen seçsin.
Kaybettin baba. Kaybettin amına koyayım.
Doğru diyor.
Tamam bir günlük, Bir daha Swinger yapalım o zaman.
Sen seçtin verdin bana, bitti amına koyayım. Daha da geri vermiyorum. Sikerim amını.
Bir günlük Swinger, bir günlük.
Yok baba.
Maalesef.
Ortam kanla yazdı o şeyi.
Oh my god, you're so beautiful.
Takası.
Şuna baksana dayı, ananı sikeyim, cennetten mi düştün?
Ya dur amına koyayım.
Oh, okay, so
Güzelmiş, harbiden güzelmiş.
Bu arada harbi güzel ya. Helal olsun ortam.
Oğlum güzel, ne amına koyayım. Taş taş amına.
Oğlum sakin ol, sakin ol.
Harbiden çok güzelmiş ya.
Egem üzüldün mü?
Sakin ol.
Yok abi ya, hayırlı olsun dedik.
Sikerim ben lan ha Ege.
Ama ayıp ediyorsun, hayırlı olsun dedim ya.
Oğlum hayırlı olsun diyor adam ya.
Abi hayırlı uğurlu olsun.
Adam senden o kadar istedi Ege, dövmeliği bana ver diye. Vermedin.
I don't know.
Good to meet you. My name's Julio.
Ya olur arada böyle şeyler ya.
Abi bir nu- Aa bir numara.
Hepsini açtılar ananı sikeyim, sürprizi kalmadı.
Ulan ne güzelmiş.
Ben ikiden
Çağrı abi senin ortadakiydi değil mi?
Üçe geçmişti, üçe üçe.
Üçe geçmiştim ben de. Ben süper zekayım diye beşe al, beşe geçtim ben oradan da. Samet üç numarayı verdim, beşe aldım.
Kabul.
Lan bir numaraya yan sözle bakmayın ha.
Bir dakika, Ne, ne verdin neye aldın?
üçü verdim, beşi aldım. Siktir lan. Hadi yeter.
Bir çok tatlı.
Sen benim yarrağımı yersin amına koydum.
O zaman Mami'cim biri ben alıyorum.
Hayır hayır abi ya, ben karımı siktirmiyorum işte ya.
Sen bir kere bak ortağım.
Oğlum doğru konuş salak, ne ara karın oldu?
Ortağım.
Bana ne abi ya?
He, ilk tercih her zaman doğrudur. Niye ikiden şaştın amına? Bak iki de iki de gerçekten buradaki diğer benimkinden sonra en güzel kızmış yani.
Harbiden ya.
O zaman ikiyi vereyim, beşi ver. Öyle bir takas olur mu?
Üstüne bir şey vermen lazım.
<laughs>
O kız ya bu kız onu tamamlamıyor kanka. Üstüne bir şeyler katman lazım.
Ama iyi bir insan bu kız. İyi huylu bir insan.
İyiyse cennete gitsin. Bana ne amına.
He's nervous.
Yeah, he's nervous.
No pressure.
You guys are all very
Hadi biri eleyin abi şimdi.
I can call you by your name now.
Jules, Julia.
Jules. Okay, cool. It's the Christmas season, and if you were going to take me on a surprise date, where would we be going and what would we be doing?
Um, we would be going to Europe to the Swiss Alps and would be snowboard. Snowboard. So am I.
Christmas season.
Go somewhere traveling, obviously. Maybe Aspen. Go snowboarding.
İki kime kalmıştı? Karaman'a.
Benim.
No, that was literally what I thought.
Karaman'la pazarlık yapman lazım abi.
Kusura bakma kardeşim. Karaman'a da pazarlık yapamayacağım.
Well, you can teach me. Contestant number three.
Karaman Starbucks'ta gitsin yarın kahve içsin benden. Bulur zaten o.
I'm Ilya.
Nice to
Good to meet you.
Kimi seçtiğine bakalım madem.
Sena Hanım düzgün konuşun birle ilgili.
Ne dedi biri?
Biri, biri alacak.
Bir için adam vururum dedi de yani hayırdır.
I'm gonna have to quote Beyonce.
Bir bu arada tatlıymış harbiden ya.
My best Christmas present I've ever.
Yeah, it's like
Güzel birelenmiş. Oh be. Kimseye sikmedi karımı.
Oğlum sakin olun biraz ya.
Ben hemen bir çişe gidiyorum.
Ağzını siktiğim.
Git kardeşim git.
Calis, elli liracık göndermiş.
Dördü al git ama.
Çağrı abi selam.
Gördü gidiyor.
Yıllarca üzerinde çalıştığım kitabım sonunda çıktı. Kitap için bir buçuk dakikalık tanıtım.
Olur, iki dakika daha dursun.